Osmanlı tarihinin en büyük istismarcılarından biri olan Cinci Hüseyin Efendi'nin hikayesine doğru yola çıkacağız. Videomuza devam etmeden önce çalışmalarımıza katkıda bulunmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorumlarınızı yazarak bizlere destek olmayı unutmayın. Sınırsız Tarihin tüm çalışmaları siz değerli izleyicilerimizin destekleri sayesinde devam etmektedir. Teşekkür ederiz. Tarih boyunca insan yaşadığı dünyayı anlamaya çalıştı. Varoluş sebeplerini açıklamak ve hatta ona müdahale edebilmek için fizik ötesi alemi merak etti. Dinler ve çeşitli inanışlar esasları bakımından değişiklikler gösterse de bu arayışta insanların bireysel hayatını ve toplumsal ilişkilerini şekillendirdi. İnsanlar üzerinde bu kadar etkili olan dinler, zaman zaman kötü niyetli kişiler tarafından yeterli bilince sahip olmayan kişilerin sömürülmesine de araç olarak kullanıldı. Bu din sömürüsü o kadar yaygındı ki, farklı bölgelerde ve farklı tarihlerde kişiler, toplumlar ve hatta otoriteye sahip liderler tarafından istismar edildi. Diğer pek çok toplulukta olduğu gibi bizim toplumumuzda da dini değerlere saygılı, ancak bu değerler hakkında yeterli bilgi sahibi olmayan kişi ya da gruplar, din istismarcılarının hedefi olmuş ve maalesef günümüzde de olmaya devam etmektedir. Osmanlı İmparatorluğu'ndan çok daha eski dönemlerde ve toplumlarda insanların fizik ötesi alemi nasıl yorumladığını ele alalım. Bilimin ve bilimsel gözlemlerin yeterince gelişmediği dönemlerde ve toplumlarda insanlar, nedenini kavrayamadıkları olayları insanüstü varlıklar ve fizik ötesi bir alemin varlığıyla ilişkilendirerek açıklamaya çalışırdı. Bu anlamlandırma süreci bazen animizm, bazen atalar kültü, bazen totemizm, bazen de dünya dışı varlıklara tapınma gibi alternatif inanç sistemlerine dönüşebilirdi. Osmanlı İmparatorluğu'nda büyücülüğe karşı yaklaşım, dini ve toplumsal kurallar çerçevesinde şekillenmiştir. İslamiyet, büyücülüğü yasaklamıştır. Ancak İslamiyet öncesi bazı büyücülük ve falcılık geleneklerinin Osmanlı toplumunda devam ettiğini görüyoruz. Cincilik de bu yasaklanan büyücülük türlerinden biridir. Cincilikle uğraşan kişiler, insanları doğal afetlerden, kötü olaylardan, çeşitli fiziksel ve psikolojik hastalıklardan koruma ya da eşler arası geçimsizliği, maddi sıkıntıyı giderme veya geleceği değiştirme gibi vaatlerle insanları istismar ederler. Osmanlı yönetimi, halkı aldatma ve dolandırma aşamasına gelmediği müddetçe büyücülere karşı önleyici değil, engelleyici bir tutum sergilemiştir. Halkı dolandırma aşamasına geldiklerinde ise bu kişileri cezalandırmıştır.
bin yedi yüz doksan bir yılında İstanbul'un muhtelif semtlerinde barınaklar inşa eden büyücülerin artması üzerine Osmanlı hükümeti, Bahçekapı'daki meydanda Valide Sultan Camii Vakfı tarafından yaptırılmış olan kulübeler hariç tüm üfürükçü kulübelerinin yıkılmasına karar vermiştir. Ancak bazı padişahların cülus dönemlerinde diğer suçlularla birlikte üfürükçüleri de affetmesi, büyücülükle mücadeleyi sekteye uğratmıştır. Cinci Hüseyin Hoca, büyücülük alanında büyük bir ün kazandı ve saraya çağrıldı. Sultan İbrahim'in yaşadığı psikolojik sıkıntılara çözüm bulabileceğini iddia eden Cinci Hüseyin Hoca, Kösem Sultan'ın desteğiyle sarayda önemli bir konuma geldi. Cinci Hüseyin Hoca'nın saraydaki etkisi ve nüfuzu, onun devletin önemli makamlarını elde etmesini sağladı. Ancak bu yükselişi devlet ricali arasında büyük rahatsızlık yarattı. Cinci Hüseyin Hoca'nın servet biriktirme hırsı ve rüşvetle elde ettiği makamlar sonunda onun sonunu getirdi. Sultan İbrahim'in gözünde itibar kaybeden Cinci Hüseyin, bin altı yüz kırk yedi yılında saraydan çıkarıldı ve sürgüne gönderildi. Ancak servetine el konulması ve hapse atılması onun sonunu getirdi. bin altı yüz kırk sekiz yılında Kırım Hanı'nın emriyle idam edildi. Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihi, büyücülüğe ve dini istismara karşı alınan önlemlerle doludur. Cinci Hüseyin Efendi'nin hikayesi, bu tür istismarların nasıl büyük boyutlara ulaşabileceğini ve devletin iç dinamiklerini nasıl etkileyebileceğini gösterir. Bu hikaye, aynı zamanda bilimsel gelişmelerin ve tıbbi bilginin önemini de vurgular. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenerek ve yorumlarınızı yazarak bize destek olabilirsiniz.